Hepinize merhaba arkadaşlar, ben jaxtery. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar sezon yeni geldi, bize bayağıdır video atmıyorduk. Bir video atak denedik de oğlum bu sesler ne lan? otuz yedi kırk, hey maşallah. Kim nereden geliyor hiç ayıkmıyor ama altta adam var.
Bu yan bina dolu abi.
Altımız ha, altımızda da adam var.
Yeşil de var.
O ne lan? Hayvan koşuyor.
Abi şu köprüde var.
Şurada lan oğlum, önüm full dolu da sıkamıyorum ki. Önüm full dolu. Ee, baygın da çekemiyorum ama. Altımızda bir tanesi. Şurada.
Watch out!
Helal abi.
Başka var mı? Bomba geldi bir yere.
Bomba
Seni çekmedi değil mi? Tamam.
Yok yok beni çekmedi de. Kapıda abi.
Aa baygını mı çekti? Bu onlardan değil mi?
Yok abi.
Benim baygınları çaldı.
Diğerini de çaldı.
Adamlar uçtu uçtu bir şeyler yaptı.
Geri gitti.
Tamam, sıkıntı yok. Bekle orada kal. Hiç kıpırdama. Tamam. Sakinliği hiç bozma, bir tanesi de orada. Canı yok onun. Ah tamam dur.
Arkadaşım gitti.
Kit buldum. Kiti basayım. Oynayak direkt oraya. Tamam. Helal. Helal. Tamam. Direkt şu kiti bir basayım. altı x aldım yere. Orta açıldı mı buradaki orta?
Açılmadı abi galiba daha. Şu an açılı açabiliyoruz. Şu an süresi doldu.
Ha biz gidip biz açacağız değil mi? Şu ileride ses var.
Evet.
Gel onları oynayalım ya.
Tamam abi geliyorum.
Hatta adamlar açtı galiba.
Yok abi o orta kısmın daha yeni süresi doldu. Buzlar açıldı.
He. Tamam tamam tamam. Şu tarafta ses vardı. Bir gidelim onlara bir selam verek. Hatta tek bir kişi kaldı. Direkt ortaya açacak. Arkada adam adam var.
Şurada adam geldi.
Farkındayım.
Nasıl abi?
Tamam gitti direkt. Şimdi bu orta kendi kendine açılıyor değil mi? Hani okyanustaki gibi.
Yok abi biz açıyoruz.
Yok yok hani okyanusta da bir belli bir süre vardı ya. Sonra gidiyoruz kendimiz açıyoruz.
Ha, aynen.
Kart sayısı falan kaç tane burada?
Kart yok abi.
Burada yok. Kartı nereden alıyoruz?
Alamıyoruz abi.
Harbi mi diyorsun?
Harbi.
Oyun yine arka her zamanki gibi getirdiği gibi boktan bir tane getirmişler sana. Kartı nereden alacağız?
Alamayacağız abi. Yok.
Yani arkadaşlar buraya kadar izlemişken hala kanala abone olmayan arkadaşlar varsa kanala abone olursa mutlu hoş eder. O ne lan, kırıldı.
Çekiçle vurunca buzlar kırılıyor abi.
Vay anasını. Aha bir ses mi duydum ben, böyle koşma sesi duydum sanki. Sanki böyle hay...
Benim ayak sesini de duymuş olabilirsin abi.
Yok hayvanla koşuyor gibime geldi. Aha önümüzde. Yok önümde bir yerde.
Olabilir abi.
Tamam tamam aldık. O zaman şu hayvanın sesini almış olabilirim ben ya. Bir böyle pati sesi gibi bir şey geldi. Burada da daha bir işimiz kalmadı. E şimdi kartımız yok. Bu ne oğlum, çok saçma yapmışlar ki bunu.
Bir tık. Ama fil var zaten galiba. O fili alalım.
Tamam gidelim fil alak. Oğlum şaka maka. Aha bot. Bot deme lan o. Ha bot.
Bot o.
Ama harbi şaka maka şimdi kart almadık diyelim. Ben tek girdim. Hemen öldüm. Ne anlamı kaldı ki bu ortadan temizlemenin? Kişisel sok cihazı bundan kaç tane verdi kendini kaldırma?
Abi ondan dört tane vermesi gerekiyor ya.
Aa, diğer modda bundan vermiyordu sanırsam. Yani diğer mod dediğim şey adını sen söyle. Aynen diğer modda da vermiyordu ortaya açtığın zaman. O okyanusta da vermiyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam tabii.
Bir öncekinde veriyordu abi.
Ortadan vermiyordu ya ki kendini kaldırmayı.
Veriyordu abi.
Yok vermiyordu. Arkadaşlar yorumlarda belirtin. Kendini kaldırmaya veriyor muydu? Şu kendi şu, yani kişisel sok cihazından bahsediyorum. Kartı veriyordu ama kişisel sok cihazını vermiyordu çünkü ben o kadar oynuyordum oynuyordum. Yoktu ortadan kaldırma. Yani kendini bayıldığında kaldırma. Ama şeylerden veriyordu. Ee, Pikachu gibi şeyler vardı işte. Hani Pochinki'de Mochinki'de açıyordun. Onlardan veriyordu amenna. Pochinki'ye geldik arkadaşlar. Şu bot kardeşi de bir çekeyim aradan. Tamam. İnşallah adam vardır. Sesi verdik. Gezelim. Yoksa da zaten çıkar gideriz.
Galiba boş. Aa dolu.
Aha ayak sesi. Tamam on numara. iki üç tane yedi lan o. Bir de bunlara farklı bir şekilde oynamak lazım ya. Aa üstte üstte. Öndeki evin üstünde. Bu evin üstünde.
Watch out!
Sana bak ya. Baydım onu. Çekebilirsen çeksene sana zahmet. Bir tane daha baydım şurada.
Watch out!
Oynadım ben direkt.
Ben de oynuyorum abi.
Tamam. Aşağıdaki bot. Bu diğer evde. Bu tarafta büyük ihtimal. Tamam tamam. Çok iyi. Takımın kök kazandı. Önümde ses var. Ona da oynuyorum hemen. Bu bota benziyor. Tamam bu bot P doksan mermi sıkmayacağım. on iki leş oldu. Kaç leşte gelmiştik lan buraya? yedi değil. beş leşte çıktık. Tamam çok iyi. Aha sıkanlar var.
Arka kaldırma tarafı.
Var. Aa bir dakika benim bir tane daha baygın var galiba. Ayak izi var çünkü. Tamam bu baygın da burada.
Aa araba geldi abi.
Ne? Fark ettim.
Araba geldi.
Birini baydım. Önümde. Oynayacağım. Şu bombayı da atayım oynayacağım. Bir tane gitti. Bunlar da bitti. Tamam çok iyi. on altı leşimiz oldu. Aşırı. yedi ile geldik. yedi de on dört. sekiz leş aldık lan toplam burada. Çok iyi. Arkadaşlar toplam on altı leşimiz oldu. Şu ileride de kanziler sıkanlar vardı.
Watch out!
Bir onlara bir bakacağız. Bir merhaba diyelim bakalım. Kaldırmadan da sıkabilir aslında biliyor musun?
Bak bakalım. Abi şu mavi evde, mavi evde. Pochinki mavi ev. Araba var orada.
Smoke mu atıyor? Değişik bir şeyler yapıyor. Bunu aradan çıkartmak lazım ya. Bu bizi kanser edecek çünkü.
yirmi dörtle bakıyor bana.
Şu tarafa doğru gidecek. Giderse gidecek. Tamam, ben yaklaştım buna. Bekliyorum burada.
İlle ben de geliyorum abi yanına.
Aynen yaklaşabilirsen. Ya, hatta dur bir dakika bekle. Adamın biraz açısını daraltayım. Tamam şimdi çık gel. Çık gel. Açısı biraz daraldı.
Yanıyor abi, yanıyor. Aşağı atlayacak.
Tamam çok iyi.
Aşağı atladı. Atlamadı çatıda. Canı bir ama.
Tamam sıkıntı yok. O bir daha molotof attı. Bomba çektim. Cam basıyor.
Kapı ağzına attın öldür abi.
Kapı ağzına atamam ki. Gel. Molotof çekti bir de. Dikkat et. Lan abi buraya.
Merdivene baktı.
Şu an yanabilir. Tamam gel oynayalım şimdi. Yat. Ya abi var ya iki saat uğraştırdı bizi ya.
Helal.
Dur boş yere uğraştırdı. Pochinki'de gittik. sekiz. Aha bir dakika oğlum. Havadan adam iniyor. Oha bayamadım. Kolum yok.
Kilisede de adam var bu arada abi hala.
Fark ettim. La Pochinki'de o kadar adam vurduk ettik. Bunun kadar uğraştıran olmadı ya.
Bunlar kalabalık ya.
Kalabalık. Helal.
Arkadakini baydım.
Oo.
Ağaçtaki var. Ağaçtakine bir S iki body attım.
Tamam çok iyisin. Aha ağaçtaki düştü.
Çok İşte Pochinki'nin içine doğru düşen bir arkadaş vardı bir tane.
Ben o, tar o tarafa bir tane. Hatta dur ne bak biliyor musun? Gel oynayalım ya.
Tamamdır. Atladım bile.
Atladım ben. Şöyle attım. Ee, kaldırmış. Şu arkadaşı bir finishliyorum. Kaldırmış önümüzdeler. Bir tık açıktan geliyorum. Çaldım onu. Önümde. E, can yok. Çekmesin. Helal. Helal helal helal. Bile bile kendimi kaldırmıyorum. Seni bekliyorum. Kaldırma boşa gitmesin. Bir tanesi de Pochinki'nin içindeydi.
Ejderhaya girmiş olabilirler ya abi.
Ejderha ne lan?
Abi bir tane boss ya şey e, bir önceki modda da dragon vardı ya.
Şey gibi mi? Drakula.
Aynen onun gibi.
Onda ne veriyor?
Abi iki tane drop silah veriyor.
Evet.
Yine böyle çok cihazı falan veriyor.
Aynen.
Öyle.
Öyle. O kaldırmayı oradan bir şey yok. Hani ejder mi kaldırmayı ondan mı alıyoruz yoksa?
Yok abi oradan yani direkt bu map'te tamamen kaldırma yok abi.
Hiç yok. Vay anasının gözüymüş o ne lan? Haydi çıkak o zaman gidelim. Daha da bir işimiz kalmadı burada. Mamut iş görüyor ama. Az da olsa mamut iş görüyor. Aa canı yok.
Önümde araç.
O.
Oo, iyi sıktı, iyi sıktı. Kaç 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 kaç. Lan lan lan.
Arabanın tekerleği aldı.
Their vehicle is smoking.
Çarpmasaydın iyiydi.
Help!
Bir dakika. Araç patlayacak. Oo, sen direkt gittin. Bende yelek kalmadı. Oo, bunlar dört kişi. E, sendeki yeleği de yemiş ki bunlar. Bende yelek yok. Büyük ihtimal bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Yok baba ya, yok. Elimize verdiler. Arkadaşlar toplamda yirmi bir leş var. Tamı tamına üç bin hasarım var. Bana Mustafa leşleri sallıyor sağ olsun. Hani yardımda destek amaçlı haritayı bilmiyorum. O destek çıkıyor. Onun üç leşi var. Ama hasarı bin yüz altmış altı. Videomuz buraya kadar mı? Tabii ki dair hızlı bir şekilde bir tane Livik maçı girip hemen telafi edelim arkadaşlar. Erangel'dan sonra Livik'imize girdik arkadaşlar. Ha, sonunda silahın üstüne oturdum ya. Kardeşim. Hadi bakalım, güzel bir başlangıç yaptım da. Devamı gelecek mi? Önemli olan bu. Bu abi bu taraflarda. Birisi sen mi iniyorsun?
Hemen.
Tamam. Ananı. Korkuttu beni. Helal helal. Düş artık. Resul korkuttu. Dur lan, kafana sıkı. Kafasına yedi ya. Lootla onu. Ah, kask verdi mi? Sonunda kask verdi. Bir tane de iyisinden dürbün lazım.
İyisinden dürbün çözeriz.
Aha tamam, öldü öldü, direkt öldü. Çok iyi. Şu ileride çatışanlar var. Evin üstüne alabilirsem ne hala. Aynen, evin burada bir yerde.
Evin balkonunda abi. Canını biraz kapattım.
Görmedim mi? Tamam. İçeriye girer gibi oldum ben. Helal. Bir de orasına.
Daha var.
Tamam tamam tamam. Bir tane molotof atıyorum. Aşağıya atladı sanki bir tane.
Aşağı indi.
Aynen. Helal. Onun da canı yok. Helal.
Bir tık çaldım abi. Kusura bakma.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ortayı sen açsan ortayı. Ben burada bekleyeyim. Dışarıdan darlayanlar olursa şey yapak. En son ben silahları alırım. Arkadaşlar ben bir de bir de ortayı açmıyorum. Çünkü çok dallıyorlar ya. Orta çok aşırı değişik olmuş ya. Nereden biliyorsunuz diye sormayın. Yaşadık. O anı yaşadık.
Abi P doksan'la Groza verdi.
Tamam, P doksanı çekelim. Büyük ihtimal bunlar ya A F K ya oyundan düştü. Gelmiyorlar. Ben oradan bir P doksanı çekeyim kendime. Mamut nerede? Mamut Mamut. Burayla daha işimiz kalmadı kankiler. Hızlı bir şekilde çıkışımızı veriyoruz. Aa bak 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 bak. Bir tanesi burada A F K. Demedim ben sana. Ya büyük ihtimal A F K ya da bot. Yani diğer arkadaşı aramaya hiç gerek yok.
Abi.
Bu bala şansı önümüze çıktı. Acaba Livik'te mamut mu yok? Livik'te mamut var mı? İnanın bilmiyoruz arkadaşlar. Livik'te mamut var mı? Onu yorumlarda belirtin.
E, mantar dolu abi.
Marked a location.
Mantar mı dolu? Tamam gel.
O bize mi bakıyor lan? Bot mu bize mi bakıyor? Ayıkamadım ha. Açıktan gidiyorum.
Emin ben de anlayamadım.
Bot lan bu. Tamam direkt bize odaklandı lan. Ulan bot, ulan bot. Vallahi mamut var mı yok mu bilmiyorum da şurada bir tane daha yok adam lan bu yere hatta. Ölüm kaç ne? Ölüm kaç. Oğlum kaç yapacaksın ölüm. Anlamadım vallahi, değişik bir nick yapmış kendine. Tamam o şu taraftan sıkıyor.
Arkadan.
Kankileri sıkıyor büyük ihtimal. Kaldırma tarafında bir yerde. Anam.
Tamam, sıkıntı yok.
Kenara geçebiliyor mu?
Geçtim geçtim.
Tamam dur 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 dur. Aa indi bak bak arkadaşını kaldırdı. Bunlar en az üç falan olabilir ha. En az üç olabilir.
Şeyle yukarı doğru ben de kaçsam mı acaba aç almak için?
Bir tane bomba attım. Kafana göre nasıl rahatsan öyle oyna. O ağaçı alıyor.
İ- İmkansız.
Bayılma neydi? Bekle.
Abi sen oyna, ben tutuyorum kendimi.
Tamam. O zaten dayanamayıp oynayacak büyük ihtimalle. Tamam bunu aldım.
Buradan da geldi abi.
Tamam sıkıntı yok. Tamam bittiler.
Çok iyisin abi.
Tamam çok iyi. Devam baba. Nerede o drop?
Ee, abi şuradan fil geliyor.
Watch out!
Mamut pardon.
Filmi geliyor. Aa mamut varmış o zaman. Tamam gördüm.
Ee, aa bu adamlar önceden alıp kaçmış oradan.
Aha dur, indi bir şeyler yaptı. Ne yapıyor? Taradı. Görmüyorum şu an ama bayağı yedi benden. Lan hadi gözüküyor. Aa cam bastı. La gözüküyor ama hasar saymadı. Ya da ben mi tutturamadım bilmiyorum. Ben körüm galiba. Kafa yedi hala. Bir heal dönüyorum. Oraya oynayalım hızlı bir şekilde.
Alan dışı kalmış bu taraflardan. Aynen.
Lan önümüzde. Tamam gördüm. Lan silahı bıraktım. O bu bota... Yok bot değil. Sen git. Lan alıyor da az da.
Arkanda var abi, arkanda var.
Tamam. Tamam tamam. Tamam. Onu direkt finish'te onun kaldırması var. Hatta bekle kendini kaldırıyor mu?
Kaldırıyor abi.
Tamam çok iyi. Kaldır. Tamam onu da bana saydı çok iyi. E, bunlardan iki gitti. Bu direkt bu da bayıldı ha bu arada. Bunların arkadaşı var burada bir yerde galiba.
Kastı sanki bir tık ama.
Hafiften bir kastı. Aynen aynen aynen. Ya buralarda bir yerde hissediyorum ya. Aha şurada.
Watch out!
Gördüm.
Hareket et hiç durma. Aa düşmedi düşecek ama. Lan tamam son anda bayıldı. Bir canım yok.
Tamam.
Canım yok. Canım yok. Lan canım yok. Neyse. Aa, çekecek direkt. Şurada. Şurada.
Watch out!
Şuna sıkabileceğim mi? Biraz oyalasan da olur. Tamam tamam. Oyala oyala oyala. Bitirme lan şimdi bana bakacak.
Bulot yapıyor. Heh. Tamam oh. Bu son arkadaş mı?
Ee, yok. Aynen.
Yok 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 yok.
Resul de var. Hayır. Resul de baygın da. O tek. Bu Resul'ün arkadaşı işte.
Tamam tamam. Ee, yeleğim hiç kalmadı bu arada.
Şu an taşın arkasında dolanıyor abi.
Vura, vurabilirsem vur ya. Hiç satmayalım maçı. Oynuyorum ben de. Resul baygın mı arkadaşı?
Aynen abi.
Tamam, bu da Allah bomba var.
Helal.
Heh, bitti.
Çok
Çok iyi. on üçte çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar Livik'te ise on sekizde işimiz var. iki bin iki yüz doksan bir hasarım var. Mustafa'nın hasarı sekiz yüz elli dört. Arada da iki tane leş çaldı. Olsun. Hani yanımda destekliyor beni sağ olsun. Ona da buradan tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar.
teşekkür ederim.
Videomuz eğer ki hoşunuza gittiyse hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigo.